Aşağıdaki grafik tavşan ve vaşak popülasyonu arasındaki av-avcı ilişkisini göstermektedir. Buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Tavşan av, vaşak ise avcıdır. Evet, buna göre değerlendirdiğimizde bir, vaşakların beslenmek için tavşanları avlamasıyla vaşak popülasyonu artarken tavşan popülasyonu azalır. Evet, doğru bir bilgidir. Çünkü vaşaklar e, tavşanlardan beslendiği için tavşanların sayısında bir azalma söz konusu olur. İkincisi, belli bir süre sonra tavşan popülasyonunun azalmasıyla vaşaklar besin bulamaz. E, tavşanlar vaşakların besin kaynağı olduğu için e, tavşan popülasyonunun azalması da vaşakların besin kaynağında sıkıntı oluşturur. Doğru. Üçüncüsü, besin bulamayan vaşak popülasyonunda ölüm, göç ve rekabetin görülmesiyle e, tavşan popülasyonu artar. Evet, vaşakların sayısında azalma, göçle veya ölümle azalması haliyle tavşanların avlanmasını da azalttığından dolayı tavşan popülasyonunda bir artış söz konusu olur. Bu da doğrudur. Yargılarından hangileri doğrudur diye sorulduğu için üç yargı doğru olduğuna cevabımız E şıkkı olur. Bir likeni oluşturan alg ve mantar arasındaki etkileşim aşağıdaki şemada gösterilmiştir. Buna göre bu simbiyotik ilişki ve X, Y maddeleri ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır şeklinde soru. Evet, buna göre baktığımız zaman alg ışık enerjisini kullanır. Işık enerjisini kullanıp besin ve e, oksijen üretir. E, ve besin ve oksijeni karbondioksit ve sudan üretir. Dolayısıyla Y de karbondioksittir. Buna göre değerlendirdiğimizde A şıkkında alg ve mantar arasındaki ilişki mutualizmdir. Evet, her ikisi de bu işten fayda görür. Çünkü mantar su ve karbondioksiti alga verir. Alg fayda görmüş olur, yani artı. E, mantar da algden besin ve oksijen aldığı için e, fayda görmüştür. Yani bu da artıdır. Dolayısıyla mutualizmdir. B şıkkı Y molekülünü tüm ototrof canlılar glikoz sentezlerken kullanır. Y molekülü karbondioksittir. E, tüm ototrof canlılar yani fotosentez ve kemosentez canlılardır. Her ikisinde de e, karbondioksit kullanıldığı için evet bu ifade doğru olmuş olur. C'de ise fotosentez yapan canlıların bazıları X molekülünü üretemez. Fotosentez yapan canlılardan bazıları karbondioksit e, su yerine H iki S kullanır. Dolayısıyla karbondioksit ve H iki S kullanınca glikoz sentezlenir. E, oksijen yerine de kükürt oluşur. Dolayısıyla oksijen ulaşma oluşmaz. Dolayısıyla bu ifade de doğru olur. E, D'de ise yoğurt bakteriler laktik asit fermentasyon sonucunda Y molekülü de oluşur. Laktik asit fermentasyonunda e, sadece laktik asit ve enerji oluşur. Y yani karbondioksit oluşmaz. Dolayısıyla e, şöyle diyelim, karbondioksit oluşmaz. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur.
E'de ise ökaryot hücreli canlılarda X molekülü mitokondride kullanılır. Evet, ökaryot hücreli canlılarda X molekülü mitokondride kullanılır. Doğru, çünkü oksijendir ve mitokondride O ikili solunum gerçekleşir ve oksijenli solunumda ise glikoz oksijen varlığında karbondioksit ve suya parçalanır ve enerji elde edilir. Dolayısıyla oksijen mitokondride kullanılır ifadesi doğrudur. Bizden istenen ise e, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuştur. Cevabımız da bundan dolayı D şıkkı olur. Komensalizm tipi simbiyotik ilişkileri olan iki canlı türü birbirinden ayrılırsa konak ve komensal türlerin gelişim süreçleri bu durumdan aşağıdakilerden hangisindeki gibi etkilenir şeklinde sorulmuştur. Evet, komensal canlılarda evet, konak e, ve komensal canlı. Evet, komensal canlı bu durumdan e, fayda görür. Konak canlısı ise ne zarar ne de fayda görür. Dolayısıyla sıfır ilişkisi vardır. Birbirinden ayrıldıkları zaman komensal canlı bundan zarar görür. Diğer taraftaki konak canlı ise bundan ne zarar ne de fayda görür. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman grafiklerimiz e, evet sıfır artı grafiği oluşmuş A'da. Dolayısıyla olmaz. Gelişim her ikisine zarar görme var. Olmaz. E, C'de ise gelişme sıfıra eksi, evet birbirinden ayrıldığında sıfıra eksi ilişkisi görülür. Cevabımız C şıkkı olur. D'de ise e, sıfıra artmış ve azalmış şeklinde. Evet, bu da oluşmaz. E'de ise artı artı ilişkisi, yani fayda fayda ilişkisi. Evet, bu durumda bu da oluşmadığından cevabımız C şıkkı olur. Aşağıdaki deney tüplerine X, Y ve Z türü bakteriler eklenip belirli bir süre beklendiğinde tüm deney tüplerindeki bakterilerin gelişip çoğaldığı gözlemlenmiştir. Buna göre X, Y ve Z türü bakterilerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde sorumuz. Evet, deney tüplerimize baktığımız zaman e, X türünün konulduğu deney tüpünde karbondioksit, su, amonyak, oksijen, mineral ve karanlık bir ortam ve burada gelişme sağlandığına göre e, besin monomerleri bulunmadığından, ışık da bulunmadığından dolayı X türü bakteri e, kemosentez yapmaktadır. Evet, kemosentezle kendi besini kendisi ürettiği görülmektedir. Y türü bakteri ise ortamda glikoz, amino asit, vitamin, mineral ve su bulunarak çoğalmıştır. Dolayısıyla e, burada bu besinleri kullanarak yaşamını sürdürdü diyebiliriz. Z türünde ise ışık var, karbondioksit, su ya da H iki S ve mineral bulunmaktadır. Dolayısıyla e, burada monomer besinler bulunmadan e, ışık enerjisi yardımıyla bu olay gerçekleştiği görülmektedir. Dolayısıyla bu da fotosentez e, yapıyor diyebiliriz. Buna göre A şıkkında X, Y ve Z türü bakteriler glikojen depo edebilir. Bakterilerin hepsi glikozu glikojen şeklinde depo ettiği için doğru bir ifade. B şıkkında ise X türü bakteriler kimyasal enerji ile glikoz sentezlerler. Evet, kemosentezde kimyasal enerji kullanılır.
Yani inorganik bileşikler oksitlenir ve kimyasal enerji açığa çıkar. Bu kimyasal enerji organik besinin sentezinde kullanılır. Doğru. C'de ise Y tür bakteri iç parazit olabilir. Olabilir çünkü hazır sindirilmiş besinleri kullandıklarından e, birey sayılarını artırmış olabilirler. Doğru. D'de ise Z türü bakterilerin sitoplazmasında kloroplast bulunur. E, bakteriler prokaryottur. Dolayısıyla prokaryot yapıya sahip e, canlılarda e, zarlı organel yoktur. Yani zarlı organeldir kloroplast. Dolayısıyla bu ifade yanlış olmuş olur. E'de ise X ve Z türü bakteriler ototrof beslenir. Evet, X kemosentez, e, Z de fotosentez yaptığından dolayı ototrof canlılardır. Doğru bir ifade. Cevabımız hangisi söylenemez diye sorulduğu için D şıkkı olur. Komüniteyi oluşturan canlılar arasındaki rekabetle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. Rekabette bir kazanan vardır, bir de kaybeden vardır. Kazanan birey sayısı artar. Kaybeden ise birey sayısı azalır ya da yok olur. Evet, buna göre değerlendirdiğimizde A şıkkı sınırlı bir ortama fazla sayıda bireyin yerleşmek istemesi rekabete neden olabilir. Evet, yaşam alanı için rekabet olabilir. B, bir buğday tarlasındaki buğdaylar arasındaki rekabet tür içi rekabettir. Evet, bu da doğru. E, çünkü buğdaylar arasında rekabet olduğu için aynı türdür. C, türlerin gelişme ve olgunlaşma dönemlerinin farklı olması türler arasındaki rekabeti artırır. E, gelişme ve olgunlaşma dönemlerinin farklı olması e, besinin farklı zamanlarda kullanılması anlamına gelir. Yaşam alanlarında e, biri önceden yaşam alanına sahip olmuştur, diğeri daha sonra. Dolayısıyla e, yaşam alanını tekrar kazanabilmek için rekabet artar. D'de tür içi ve türler arası rekabet hayvan ve bitki popülasyonlarındaki büyümeyi sınırlandırarak dengede tutar. Evet, dengede tutmaz çünkü kaybeden e, zarar görür ve birey sayısı hızlıca azalır, hatta yok olabilir. Dolayısıyla denge olayı söz konusu değildir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. E'de ise buğday tarlasındaki e, buğdaylar yabani otların ışık ve su ve mineral için rekabet etmesi türler arası rekabettir. Evet, buğdayla e, yabani otlar farklı tür olduğundan dolayı bu rekabet türler arası rekabettir. Doğru. Bize sorulan ise aşağıda verilen hangisi yanlıştır dendiği için cevabımız D şıkkı olur. Popülasyonun büyümesine bir, iki, üç, dört faktörlerin hangileri olumlu yönde etki eder şeklinde sorulmuştur. Popülasyonun büyümesi demek birey sayısının artması demektir.
Evet, buna göre birey sayısını artıran faktörler olumlu etki yapmıştır. Birincisi hastalık birey sayısını azaltılır. Dolayısıyla olumsuz etki yapar. İkincisi rekabetin azalması olumlu yönde etki yapar. E, besin kıtlığı olumsuz etki yapar. Çünkü besin bulunamadığı zaman ölümler gerçekleşir. E, dördüncüsü içe göç e, popülasyonun birey sayısını artırdığı için olumlu etki yapar. Bizden ise faktörlerin hangileri olumlu yönde etki eder diye sorulduğundan dolayı evet, olumlu etki edenler iki ve dört olduğundan cevabımız D şıkkı olur. Yukarıdaki grafikte bir geyik popülasyonunun zamana bağlı birey sayısının değişimi gösterilmiştir. Buna göre popülasyonda ölüm oranının en yüksek olduğu zaman aralığı hangisidir şeklinde sorulmuştur. Ölüm oranı e, zamanla ölümle popülasyondan ayrılan birey sayısıdır. Yani ölümle ayrılan birey sayısı popülasyondaki ölüm oranını ifade eder. Dolayısıyla değerlendirdiğimizde birde birey sayısı buradayken daha sonra birey sayısı bu noktaya düşmüş. Dolayısıyla birey sayısında ölüm oranının fazla olduğu, yani ölümle ayrılan birey sayısının fazla olduğu görülmektedir. Burada ölüm oranı doğum oranına eşittir. Burada ise doğum oranı fazladır ölüm oranından. Daha sonra bir miktar ölüm oranı doğum oranından fazla gerçekleşmiştir. Burada ise yaklaşık sabittir. Yani doğum oranı ölüm oranına eşit gibidir. Burada da yaklaşık eşit gibidir. Dolayısıyla istenen ise ölüm oranının en yüksek olduğu zaman dilimi, yani birey sayısının e, hızlıca azaldığı zaman dilimidir. Dolayısıyla bundan dolayı bir nolu zaman diliminde ölüm oranı en yüksektir. Cevabımız da A şıkkı olur. Aşağıda insanlara ait üç popülasyon yaş dağılım oranlarına göre hazırlanan piramitler gösterilmiştir. Buna göre verilen popülasyonlardaki ölüm oranlarının düşük olandan yüksek olana doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde soru. Evet, piramitlerimizi incelediğimiz zaman genç birey sayısı yaşlı birey sayısından fazla olan bir nolu popülasyon artan popülasyondur. İki noluya baktığımız zaman yaşlıların sayısı fazla, gençlerin sayısı az. Bu ise azalandır. Evet, azalan popülasyon. üçte ise e, yaşlı, ergin ve genç birey sayıları yaklaşık eşittir. Dolayısıyla bu da dengeli popülasyondur. Yaşlı bireylerin fazla olması ölüm oranının fazla olması anlamına gelir. Dolayısıyla e, ölüm oranının en yüksek olduğu ikidir. E, en az olduğu ise birdir. Dolayısıyla ölüm oranı en az bir, e, arada olan ise üç olduğundan sıralamamız bir üç iki şeklinde olur. Cevap da bundan dolayı B şıkkı olur. Çevre direnci popülasyonların bir iki üç özelliklerinden hangilerini etkiler şeklinde sorulmuştur. Evet, çevre direnci popülasyonların birey sayısını etkileyen Mesela ısı, besin kıtlığı, iklim gibi faktörlere verilen isimdir. Buna göre birincisi büyüme hızını etkiler. İkincisi taşıma kapasitesi, yani en üst seviyedeki birey sayısını ifade eder taşıma kapasitesi. Dolayısıyla taşıma kapasitesini de etkiler. Yaş dağılımını da etkiler. Mesela e, salgın hastalıkları da yine bir e, çevre direnci oluşturur. Dolayısıyla yaşlı bireylerin ölümüne salgın hastalıkları daha fazla etki ettiği için e, yaş dağılımını da etkilemiş olur. Özellikle hangilerini etkiler diye sorulduğu için çevre direnci. Evet, üç özelliği de etkilediğinden dolayı cevabımız E şıkkı olur. Yukarıdaki durumlardan hangileri popülasyon dinamiğini olumlu yönde etkiler şeklinde sorulmuştur. Popülasyon dinamiği birey sayısındaki değişimdir. Evet, popülasyonun birey sayısı değişimine verilen isim olduğu için birincisi ölüm oranının azalması. Ölüm oranının azalması birey sayısını artırır. Dolayısıyla olumlu yönde etki eder. Dolayısıyla artı diyoruz. İkincisi salgın hastalıkların son bulması birey sayısının artmasına, dolayısıyla da olumlu yönde bir etki sağlar. Üçüncüsü besin miktarının artması, dolayısıyla birey sayısını artırır ve besin miktarının artması da olumlu etki yapar. Dolayısıyla bizden istenen ise popülasyon dinamiğini olumlu yönde etkiler diye sorulmuştur yukarıdaki durumlardan. üç durumda olumlu yönde etkilediği için cevabımız E şıkkı olur.